Yakın zamanda ülkemizde satışa çıkacak uygun fiyatlı Çinli otomobil markalarından birisi olan B Y D muhteşem bir otomobille karşımıza çıkmaya hazırlanıyor ve güzel de satış rakamları hedefliyor. Hatta ve hatta B Y D Atto üç modeli ki kendileri B Y D markasının Türkiye'de satışa çıkacak ilk elektrikli otomobili olurlar. Daha satışa çıkmadan otuz bin civarı ön sipariş aldığı söylenen bir model ve B Y D artık gözünü zirveye dikmiş durumda. Babaların ligine, premium'a, lükse, hatta lüksünde kralına, en yukarıya, zirveye oynamaya başlıyor. Öyle kolay değildir Mercedes'ten, B M W'den, Lexus'tan, Bentley'den zirveyi almak dediğinizi duyar gibiyim. Ama hiç kusura bakmayın, çok iddialı geliyor B Y D markası. Son çıkardıkları aracı sizlerle tanıştırmak istiyorum. B Y D Yangwang U sekiz devasa bir S U V, inanılmaz özellikleri olan, akılları baştan çıkartacak kadar güzel, fiyatıyla da rakiplerinin belki de onda bir fiyatına satılan bir premium lüks S U V. Normalde sonra söylerim ama bu kez hemen videonun başında tam da burada söyleyeceğim aracın fiyatını. Arkadaşlar bu aracın satış fiyatı sadece üç buçuk milyon lira. Tabii ki bu Türkiye fiyatı değil. Ana vatanı Çin'de satıldığı fiyatı. Peki aynı ülkede bu araca rakip olan Mercedeslerin, B M W'lerin fiyatı ne derseniz? Neredeyse otuz milyon lira. Yani bu araç çok çılgın bir fiyatta ve bu fiyat politikasıyla Türkiye'ye geldiğinde rakiplerine göre inanılmaz ucuz kalacak fiyatıyla değil premium sevdalılarının, bugünün orta üst sınıf araç sevenlerinin bile radarına girecek bir araç. Peki bu kadar övdüğümüz bu araçta ne özellikler var? Gelin biraz da ona bakalım. İlk olarak boyutlar. Tam beş bin üç yüz on dokuz milimetrelik uzunluğu var bu aracın. iki bin elli milimetre genişliği, bin dokuz yüz otuz milimetrede yüksekliği var. Aks aralığı ise üç bin elli milimetre. E bu değerlere baktığımızda evet gerçekten devasa bir S U V var karşımızda ama bundan bu piyasada çok var dediğinizi duyar gibiyim. Durun lütfen arkadaşlar. Aracı küçümser bakışlar atıp kötü düşüncelere kapılmayın. Bu aracın yerden yüksekliği yaklaşık üç yüz milimetre. Yani bu araç aşırı yüksek bir araç ama sahibini çok fazla şımartan bir araç. Mesela siz bagajı açtınız ve oraya bir valiz koymak istiyorsunuz. Ancak aracın çok yüksek oluşu sizi korkutuyor. Korkmayın. Araç sizin için fabrikasyon gelen eğirlerle kendisini olabilecek en alçak seviyeye getirip valizlerinizi kolaylıkla yüklemenizi sağlıyor. Bu ne be kardeşim? Air'i artık her araca takabiliyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim. O zaman diğer bir özelliğe geçeyim. Hani patlamayan lastikler var ya premium araçlarda. Lastik patlasa bile işte elli kilometre hıza kadar çıkmanıza imkan veren ve bu sayede de en yakın lastikçiye ulaşmanızı sağlayan. Ha işte o patlamayan lastik özelliği bu araçta da var. Ancak bir farkla. Bu araçta lastik patlasa bile tam yüz yirmi kilometre hızla gitmenize izin veriyor ve araca da hiçbir zarar verdirmiyor. Bu da mı sizin için çok ilgi çekici olmadı? O zaman bekleyin. Bir başka çok şekilli özelliğini söyleyeyim size. Hani Mercedes'lerde meşhur olan tank dönüşü dediğimiz olduğu yerde üç yüz altmış derece dönme özelliği var ya. İşte o özellik de bu araçta var arkadaşlar. Burada yine siz kesin diyeceksiniz ki e arkadaş sen söyledin bak Mercedes'te varmış o özellik. Doğal olarak yeni bir şey değil ki. Durun. Daha bu özellikle ilgili cümlemi tamamlamadım. Arkadaşlar bu araç bin dört yüz milimetre derinlikteki sularda bile tank dönüşü denilen olayı yapabiliyor. Yani sadece karada değil, araç suda da tank gibi olduğu yerde dönebiliyor. Bir dakika ya.
bin dört yüz milimetre derinlik demek yüz kırk santim, yani bir metre kırk santimlik su derinliği demek. E o zaman bu araç yüzebiliyor mu? <laughs> Evet arkadaşlar, bu araç şaka gibi ama yüzebiliyor. Hiçbir yeri yerinden oynamadan, yok efendim lastikler yan yatıyor da kayık oluyor da arkadan motor çıkıyor da falan da filan da değil. Direkt araba olarak karada gittiği haliyle tam bir metre kırk santim derinliğindeki sularda yüzebiliyor bu araç. Hatta daha da çılgın olanı, isterse o suyun üzerinde hareketsiz olarak durabiliyor. Evet, araç bu haliyle batmadan hem durup hem de hareket edebiliyor suyun üzerinde. Bu esnada da ne olur ne olmaz diye yine işi garantiye almak adına cam tavanı açıyor ve içeridekileri hem güvenli hem de huzurlu bir şekilde suda yolculuk ettiriyor. Araç önce yaklaşık bir metre derinliğe ulaşana kadar batıyor. Bu yanlış oldu. Yaklaşık bir metre derinliğe kadar bilerek kendini batırıyor. Sonrasında ise suyun daha da derinleşeceğini anlayınca hemen yükselerek aracı suyun üzerine çıkartıyor. Durun, daha bitmedi. Bütün bunları yapan bu araç kabinin içerisine zerre su almıyor. Motora hiçbir şekilde su girmiyor. Üstüne üstlük bu araç tamamen elektrikli bir araç arkadaşlar. Ve tamamen elektrikli bir araç olmasına rağmen bataryaları en altta tabanda boylu boyunca uzanıyor olmasına rağmen suyun içine girebiliyor ve yüzebiliyor. Yani adamlar çılgınlıkta gerçekten çığır atlamışlar. Deli gibi geliyorlar. Hani hatırlayın bizim ülkemizdeki elektrikli araçlara yapılan bazı algıları. İşte derin suya girdiğinde batarya paketi şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte birazcık su birikintisine girersen ya da su, su sıçrarsa işte bataryalar ölüyor falanlar filanlar, hatta yangın bile çıkıyor. Adamlar bir metre kırk santimlik suya sokuyorlar aracı. Üstelik elektrikli bir araç. Şaşırtıcı değil mi? Vallahi bence şaşırtıcı. Suda ne kadar hız yapıyor peki bu araç? <laughs> Onu da söyleyeyim. Suda çok hızlı gitmiyor. üç dört kilometrelik hızlara ancak çıkabiliyor. Ama çıkabiliyor, yani suda gidebiliyor. Ha bir de burayı tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Araç suyun üzerinde olduğu yerde tank dönüşü yapıp istediği gibi yüz seksen derece, üç yüz altmış derece ne kadar istiyorsa o kadar dönebiliyor. Ve yine istenirse suyun üzerinde sabitte durabiliyor. Çok enteresan. Şimdi bu araç devasa bir araç. Hemen hemen beş buçuk metre uzunluğu var. Ağırlığı üç tondan daha fazla. E bir de suda yüzebiliyor. O zaman bu araçtan performans beklemek mantıksız olur. Hayır, olmaz. Bu araçta öyle bir motor var ki, pardon yanlış oldu yine, burayı düzeltmek istiyorum. Bu araçta öyle dört motor var ki aklınız durur. Elektrikli araçlarda normalde ya ön aksta bir motor olur, araç önden çekişli olur, ya arka aksta bir motor olur, araç arkadan itişli olur, ya da hem ön aksta hem arka aksta bir motor olur, araç dört çeker olur. Bu araçtaysa dört tane motor var arkadaşlar. Nasıl oluyor peki bu? Adamlar tüm dünyaya mesaj vermek adına yapabilecekleri en çılgın aracı yapmanın gayretine girmiş ve bence bunu da başarmışlar. Bu araçta dört tekerleğin her birinde ayrı ayrı elektrikli motorlar var. Üstelik öyle yüz yüz ellişer beygirlik küçük motorlar da değiller ha. Her biri yaklaşık üç yüz beygir güce sahip motorlar. Toplamda tam bin yüz beygire ulaşıyorlar arkadaşlar. Ve bin altı yüz seksen Newton metre De tork değeri sunuyor bu araç toplamda. E elektrikli araçlarda tork sıfırdan itibaren olduğu için de bu devasa büyük araç, hayvan gibi ağır araç sıfırdan yüz kilometre hıza sadece üç nokta altı saniyede çıkıyor. Yarış arabalarına kafa tutacak cinsten bir değer bu değer. Ama kocaman bir S U V olduğu için, elektrikli bir motorla donatıldığı için aracın son hızını sınırlandırmışlar. iki yüz kilometreyi geçmesin demişler. Vallahi şu anda gelen yüz elli yüz altmış kilometre sınırlı elektrikli otomobilleri görünce iki yüz kilometre bence çok güzel bir değer. Ha, oraya ne kadar zamanda çıkar derseniz maksimum on beş saniye. Bu araç on beş saniyede iki yüze çıkar ama orayı geçemez. Aracın özellikleri ve motorları o kadar çılgınca ki tasarımına değinmeyi unuttuk. Gerçi bu tank gibi aracın neyini anlatayım size. Muhteşem bir tasarım ve inanılmaz heybetli bir duruş var karşımızda. Ha bir de yengeç yürüyüşü de yapabiliyor bu araç arkadaşlar. O nasıl oluyor demeyin. Onu ben de bilmiyorum ama yengeçler gibi yan yan gidiyor işte. Konfor konusunda herhalde bu araç nasıldır diye bir soru sormazsınız. Yoksa sorar mısınız? O zaman arka arkaya sert kasislerle döşenmiş yoldan hiç sarsılmadan geçişini size bir izleteyim ben. Sanırım yeteri kadar açıklayıcı olmuştur konforla ilgili şu anda izlediğiniz video kısmı. Bu arada videoyu kapatmadan bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. B Y D markasının alt markası olarak aslında Yangwang hayatına başlamış durumda. Bu da Yangwang'ın en baba aracı U sekiz modeli. Çok fazla söz söylemeye gerek yok aslında bu araçla ilgili. Tam bir yüzen tank. Videoyu buraya kadar izleyen senden ricam. Tam şu anda bu videonun son anlarında yoruma yüzen tank yazar mısın lütfen? Bu heyecan verici aracı sonuna kadar izleyen kaç kişiyiz? Onu bir görelim. Şimdiden teşekkürler. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde dört K Detailing, dört K Motor, seramik kaplama, P P F kaplama, pasta cila, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel yüzde on ekstra indirim veriyor arkadaşlar.